Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika turu başladı. Afrika turu kapsamında 3 günlük 4 günlük resmi ziyaretler yapacak. Afrika'daki 4 ülkeye bu ziyaretler devam ediyor. Önemli antlaşmalara imzalar atıldı. Kongo'da, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde dün imzalar atıldı. Yeni yerde Senegal ve Gine ve diğer ülkelerin ziyaretleri sürecek. Bu adımlar atılıyor. Türkiye Afrika'daki bağını daha da güçlendiriyor, daha da kuvvetlendiriyor. Fransa Afrika'dan dekmeyi yiye yiye ülke ülke kovuluyor. Şimdi Afrika olayını bir tarafa bırakaraktan bizim coğrafyaya, yakın coğrafyaya geçelim. Ermenistan, İran arasında yeni yeni antlaşmalara imzalar atılacak. Ama Ermenistan bu işe heves ediyor. Çok hevesleniyor. Şimdi Ermenistan'ın heveslendiği şey ne? Ermenistan ile İran Basra Körfezi'ni ve Karadeniz'i, Karadeniz Koridoru adı altında bir koridor oluşturmaya çalışıyor. Nedir? Basra Körfezi'nden trenler, kamyonlar, tırlar yükleri alacaklar. Karadeniz'e kadar ulaştıracaklar. Karadeniz'den Avrupa'ya gemi yoluyla rahat şekilde ulaştırmayı planlıyor İran ve en çok en çok Ermenistan. Şimdi burada küçük bir aksilik var Ermenistan açısından. Ermenistan, senin hiçbir denize sınırın, kıyı şeridin bulunmamakta. Ermenistan, sen zopçurik gibi ortada kaldın. Bir tarafında Türkiye, bir tarafında Gürcistan, bir tarafında Azerbaycan, bir tarafında ise küçük bir yer İran. Sen ise ortada öyle yatıyorsun. Hiçbir yere kıyı şeridin yok. O Karadeniz koridoru nasıl oluşacak? Nasıl oluşturacaksın? İran'la, Pers kafalılarla. Bunlar bir fingirdeklik peşinde, bir işler peşinde. Bunlar Türkiye'nin önünü ticaret noktasında kesme peşindeler. Arap Yarımadası'ndan çıkacak olan kargolar, yükler, gemiler veya Hindistan'dan veya Çin'den veya Uzak Doğu'dan gelecek olan Singapur, o taraflardan, Pakistan'dan gelecek olan yükler İran ve Ermenistan üzerinden Karadeniz'e ve oradan Avrupa'ya ulaştırmaya çalışıyor. Paralel bir koridor yapmaya çalışıyor Ermenistan ve İran. Olabilir mi? Nanik. İşleri nanik. Başka da bir şey değil. Ama geçiyorum diğer bölgeye, İran ve Katar'a. Tam da bu aşamada yine bir koridor, yine bir yerlerin bir yerlere bağlanması. Bu defa İran Katar'la bir çalışma başlatıyor Basra Körfezi'nde. İran ve Katar arasında deniz yolu, Basra Körfezi deniz altından tünel oluşturma çalışmaları, ön çalışmalar başladı. İran çok hevesli, İran çok mutlu. Arap Yarımadası'na çıkacak olan mallar, daha doğrusu İran üzerindeki mallar Arap Yarımadası'na daha rahat ulaştırılma hevesi, çalışması, gayesi. Şimdi Katar Türkiye'den habersiz adım atmaz. Şimdi Katar yapacağı tüm işlerde Türkiye ile beraber istişare yaparaktan yürütüyor. Diyoruz ya, Katar Türkiye'nin kara gün dostudur. İran Pers kafalılar çok da öyle heyecanlanmasın. Bizim izin vermediğimiz hiçbir oluşum bizim dost ve kardeş ülkelerde olmaz, yapılamaz. İran Katar'la Basra Körfezi'nde bir deniz yolu tünel inşa etmek istiyorsa Türkiye'ye gelecek, orada derdini anlatacak. Arap Yarımadası demişken Amerikalı senatörlerden Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan Veliaht Prensi'ne sert çıkış. Sen kaybettin, sen Yemen'de kaybettin, seni mahvedeceğiz çıkışı geldi Amerikalı senatörlerden. Amerika biliyorsunuz kendi içinde iki parçaya bölündü. Bir tarafta Trumpçılar, evangelist Trump yönetimi ve onları destekleyen demokratlar. O bir tarafta cumhuriyetçiler, küreselciler, Biden yönetimi ve Biden yönetimi hala Suud'a karşı, BAE'ye karşı, Bahreyn'e karşı ılımlı bir adım atmadı. Kaşıkçı olayını hatırlıyorsunuz. Ama o bir taraftan ise Suud, BAE Türkiye ile yakınlaşmak için ön görüşmeler başlamıştı. BAE artık tüm kapıları kırdı. BAE tüm duvarları yıktı ve Türkiye ile gerekli istişareleri yaptı ve Türkiye ile gerekli görüşmelere en üst mertebeden başladı. Bin Zayed Türkiye'ye yıllar sonra gelmişti ve geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan BAE'ye resmi ziyarette bulunmuştu. Suud bu eksende daha sert duruyor. Suud'da alt düzey masa görüşmeler devam ediyor. Üst düzey görüşmeler ise bu olaylardan sonra daha da hızlanacağa benziyor. Amerika açık açık Suud'a şunu diyor. İran destekli Husilere karşı kaybettin Suud, bedelini ödeyeceksin diyor. Suudi Arabistan Amerika'nın kendisinin gölgesinden çıkması yönünde bu adımlar atılıyor. Amerika Suud'un üzerindeki o gölge şemsiyesini çekiyor. Suud da BAE gibi sığınacak liman arıyor. Gelecek. O da ister istemez gelecek. Gelecek. Amerika demişken Amerika'da bir araştırmanın haritasını paylaşıyorum. Arkada görüyorsunuz. Dünyada insanlar ve silah dağılımı haritası. Hani bir ülkede ne kadar insan var, ne kadar silah var. Yeşil olan alanlar, yeşil olan ülkeler insanların silahtan fazla olduğu yerler. Hani güvenli yerler olaraktan gösteriliyor yeşil olaraktan. Siyah olan yerler ise insanların silahlardan az olduğu yerler. Silahların çok daha fazla olduğu yerleri gösteriyor, simgeliyor, belirtiyor. Neresi? <laughs> Johnny'ler diyarı Amerika. Amerika'da silah sayısı insan sayısından kat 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 fazla. Hani diyorum ya, Amerika'da iç savaş çıkacak. Amerika kendi içinde birbirini parçalayacak, cırmalayacak. Amerika'da evangelist Trumpçı destekleyenler, diğer taraftan küreselciler Biden'ı destekleyenler birbirine girecek. Amerika arınma gecesine hazırlanıyor. Amerika'da bir gece vakti bam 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 hepsi birbirini vurmaya hazırlanıyor. Olabilir mi? Her an her şey olabilir. O kadar silah boşa herhalde Amerikalılar evine yığınak yapmadı. Var bir bildikleri canım. Ne diyoruz? Yiyin birbirinizi, siz yiyin ki bizim önümüz daha rahat açılsın.
Ve geçiyorum İsrail-Türkiye yakınlaşması, normalleşmesi adımları son sürat devam ediyor. En son tahlilde alt düzeyde yapılan görüşmeler, Sayın İbrahim Kalın'ın nereye İsrail'e yaptığı ziyaretler, Filistin'e yaptığı ziyaretler ardından bugün Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu İsrail Dışişleri Bakanı'yla görüşme yaptı. Görüşmenin ana ekseni 7-10 Mart tarihleri arasında İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye yapacağı normalleşme ziyaretiyle ilgili. Evet, sağlam hazırlıklar yapılıyor. Türk devlet haklı sağlam hazırlığını yapıyor. Türk devlet haklı masada tüm konular görüşülecek. Tüm zıtlaşılan konular görüşülecek. Tüm paylaşılması gereken konular görüşülecek. Türk devleti doğru bildiği adımlardan, doğru bildiği yoldan asla ama asla geri adım atmıyor, atmayacak. Ama uzlaşı noktasında bir yerlere varılacağı benziyor. Çünkü gelecek dünya düzeninde, yeni dünya düzeninde öyle adımlar atılıyor ki dünyada haritalar yeniden şekillendiriliyor sevgili dostlar. Birçok noktada, birçok coğrafyada atılan farklı farklı adımlar Türkiye'de. Tüm bunlardan, Türk devleti de tüm bunlardan geri kalmama adına Türk milletinin âli çıkarları noktasında bu adımları atıyor. Yoksa bizler kimin dost, kimin düşman olduğunu unutmadık, unutmayız. Yunanistan Türkiye ile yatıyor, Türkiye ile kalkıyor diyoruz. Yunan Dışişleri Bakanı, Yunan bakanlar, Yunan hükümetleri de Türkiye ile yatıyor, Türkiye ile kalkıyor. Tek bildikleri Türkiye, Türkler. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias yaptığı açıklamada Türkler 12 adaları bahane ediyor. Türkler 12 adaları bahane ederekten farklı farklı yollara girişiyorlar. Türkler Yunanistan'a karşı casus belli, savaş sebebi yayınlayan tek ülkedir diyor. Türkler Yunanistan'a karşı savaş sebebi sayıyor 12 adaları, Adalar Denizi'ni. Biliyorsunuz Yunanistan'ın 12 mil hayali var. O hayalleri bir gün zamanı gelince vup, elinden alıvereceğiz. Şimdi 12 adalar noktasında Yunanistan'ın bu karın ağrısını biliyorsunuz sevgili dostlar. Çünkü Yunanistan bizim olan, esasen bizim olan 12 adalar adalarımızda haksız yere bulunduğunun farkında. Elbet ama elbet günü ve vakti geldiğinde o 12 adalar meselesinin masaya geleceğini ve onun çözüleceğinin farkında. 12 adalar. Biz asla ama asla orayı unutmadık. Rodos, Girit, 12 adalar, Midilli, diğer adalar, İstanköy, tüm adalarımız sevgili dostlar. Girit'i unutmuyoruz. Adalarımızı elbet ama elbet geri alacağız. Rusya Ukrayna'ya, Çin Tayvan'a dalacak. Onlar da onu yaparsa biz de bir bakmışsınız ki adalarımızı almak için Yunan'ın tepesine binmişiz. Çünkü Yunan hiç akıllı durmuyor. Yunan bu gidişle mutlak surette bir ateş, bir kibrit çakacaktır. Yunan o kibriti çaktığında o kibriti söndürmek için yangınlar, itfaiye uçakları onu söndürmeye yetmeyecek. Bizim İHA'lar, SİHA'lar. Bu arada 12 adalar meselesini özet olarak sizlere önceki videolarda anlatmıştım. Burada da özet babında 2 kelime, 3 kelime, 2-3 cümle anlatayım sevgili dostlar. Rodos ekseninde 12 adalar yönetimi olarak bilinen 12 adalar, Rodos en büyük adaydı. Bu adalar bizimdir, Türklerindir ve bu adalar İtalyanlar o Birinci Dünya Harbi zamanında oraya gidiyor, işgal ediyor. İşte Trablus meselesi, Libya meselesi. İtalyanlar orayı işgal edince arada antlaşma yapılıyor. İtalya oradan geri çekilecek. Geçici bir antlaşma yapılıyor fakat İtalya yamuk yapıyor. Oradan geri çekilmiyor. Günün sonunda İtalya işte Birinci Dünya Harbi oradan geçiyor. İkinci Dünya Harbi, tüm bu olaylar yaşanırken İtalya diyor ki gel Türkiye, artık burayı sana verelim. Türkiye orayı almıyor. O zamanki iktidarlar. Ardından geliyor oraya kim? Almanlar. Almanlar diyor ki gel Türkiye sana verelim. Türkiye orayı almıyor ve 1949'a kadar orası öyle sahibi belli olmayan adalar olaraktan duruyor. 12 ada Rodos eksenli ve ne oluyor? Günün sonunda Paris'te bir konferans yapılıyor. 10 Şubat 1947'de Paris'te yapılan antlaşma mucibince ve Türk heyeti oraya gitmiyor. Türkiye Paris'e heyet göndermiyor. Maalesef ki maalesef bizim olan adalar Yunan'a, İngilizlerin eliyle, uzun bacaklı sinsi İngilizlerin eliyle peşkeş çekiliyor. Hep diyorum ya ey Sirtaki, alingirli tilingirli işlerle elimizden aldığın adalarımızı elbet ama elbet geri alacağız. Sadece vaktini ve saatini bekle. Batı Trakya'daki Türk kardeşlerimize selam olsun. Geçiyorum Ukrayna krizine. Ukrayna, Rusya, Amerika, NATO, İngilizler, Türkiye, tüm eksene dönen işler Ukrayna. Ukrayna'da Donbas bölgesinde olayların daha daha alevlendiğini görüyoruz, yaşıyoruz. Bir taraftan Rusya destekli Donbas'taki ayrılıkçılar nereye? Ukrayna'ya saldırı yapıyor. Ukrayna kendisine olan Donbas bölgesini Ruslardan temizlemek için operasyona hazırlanıyor. Tüm bu adımlar, tüm bu eksende Putin gözünü başka yerlere de kırpıyor sevgili dostlar. Nereye? Sizlere geçtiğimiz videoda anlatmıştım. Balkanlara, Kosova, Sırbistan, Bosna Hersek, tüm burada Sırpları örgütlemeye ve ayaklandırmaya çalışıyor Moskova haklı. Nedir? Türkiye'nin karşısına esasen birçok cepheyle çıkmak. Siz bakmayın sevgili dostlar Ukrayna meselesi. Esasen Ukrayna penceresi adı altında Amerika'nın ve Rusya'nın, Batı'nın ve Rusların kapalı kapılar ardında bir dövüşü var. O dövüş kör dövüşü ama esasen etkilemek istedikleri yer ve çevrelemek istedikleri ülke Türkiye. Türkiye'yi kuşatmak istiyorlar. Buna asla asla müsaade edemeyiz. Biz de bu noktada adımlarımızı atıyoruz. Balkanlarda da Rus yayılmacılığını, Rus'un gazladığı Sırpların tekrardan işte ayrı devlet kuracağız, birlik kuracağız, Büyük Sırbistan hayalleri falan filan, bunu asla izin vermeyiz ve dahi vermiyoruz da. Amerika Rusları gazlıyor, gazlıyor, vur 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 Ukrayna'yı. Amerika esasen Ukrayna Gürcistan üzerinden Rusların oraya daha çok girerekten hedefleri Türkiye. Türkiye'nin büyümesi, Türkiye'nin ilerlemesi. Hedefleri Türk savunma sanayinin daha da güçlenmemesi. Onlar istediklerini yapa dursunlar. Bizler de doğru bildiğimiz yoldan şaşmadan ilerliyoruz. Onların attığı bu sinsi adımlara karşı bizler de adımlarımızı atıyoruz. Bizim gördüğümüz adımlar var, görmediğimiz milyon tane adım var sevgili dostlar. Her şey öyle açık açık yapılmaz.
Tabii tüm bu eksende Ukrayna, Rusya, NATO, Amerika, İngilizler, Türkiye tüm bu eksende Rusya'dan Jirinovski, hepimizin bildiği Jirinovski öyle bir açıklama yapmıştı ki geçen Aralık ayında ne demişti? Jirinovski 22 Şubat sabah saat 4'e dikkatli bekleyin. O gün Ruslar size gerekli cevabı verecektir demişti. Bugün 21 Şubat, yarın 22 Şubat, yani saatler sonra Ruslar acaba Ukrayna harekatına başlayacak mı? Jirinovski şu an yoğun bakımda, konuşamıyor, gözü kapalı yatıyor. Tedbirli olmalı, dikkatli olmalı. Türk devlet haklı. Tüm tedbirleri ve önlemleri aldı. Allah'a çok şükür. Bu noktada Türkiye'den Rusya ile ilgili çok önemli bir detay, bir vurgulu açıklama geldi. Türkiye yaptığı açıklamada Putin'in hedefinin haritaları güncellemek olduğunu söyledi. Rusya'nın hedefi haritaları güncellemek. Evet, Ruslar haritalarını güncelliyorlar. Ruslar kendilerinin bulunduğu, esasen önceden bulunduğu coğrafyalarda tekrardan söz sahibi olmak, tekrardan sözünü ve gücünü yükseltmek için haritalarını güncellemek istiyor. Bu noktada Ruslar tehlikeli tehlikeli adımlar atıyor. Ukrayna krizi bağlamında Rusya haritalarını yeniden çizmek istiyor. Büyük, daha büyük Rusya'yı hedefliyor. Onlar bunu hedefliyorsa bizler duruyor muyuz? Bizler de haritalarımızı yeniden güncelliyoruz. Haritalarımızı yeniden çiziyoruz. MİSAK-I Milli haritamız, MİSAK-I Milli haritamız ilk olaraktan oluşturuluncaya kadar bize durmak haram. Ondan sonra Allah kerim. Dünyanın dört bir tarafında atalarımızın at koşturduğu topraklarda zaten bulunuyoruz da. Daha çok bulunacağız inşallah. Bu noktada da Amerikan basınından Türkiye-Rusya ekseninde bir analiz geldi. Amerikan basını aynen şunu söylüyor sevgili dostlar. Rusya Ukrayna'ya bir harekat, bir operasyon başlatacak. Bizim de sığınacağımız oradaki en büyük güç Türkiye'dir, Türklerdir. Türklerle beraber ilişkimizi daha da güçlendirmeliyiz diyor Amerikan basını ve şöyle devam ediyor. Transatlantik jeopolitiğinde bir tektonik kayma yaşanacaktır. Bu kaymada Türkiye daha da güçlenecektir. Biz istesek de istemesek de Ruslar Ukrayna ekseninde atacağı adımlar Türklerin atacağı farklı farklı adımlara beraberinde getirecek. Tektonik bir deprem atılacak, deprem yaşanacak. Bu deprem Türk depremi. Ve Amerikan basını şimdi alttan alttan şunu söylemeye başladı. Türklere bir şekilde F-35'leri ve Patriotları vermeliyiz. Onları geri kazanmalıyız'a getiriyor Amerikan basını. Amerikan basını kendini, çeneni boş yere yorma. Türk devlet haklı, atacağı adımları çoktan karar verdi. Yolumuz milli ve yerli ürünlerle beraber bizim TFX'imiz, milli muharip uçağımız, bizim yerli ve milli tankımız, bizim yerli ve milli savaş gemilerimiz, uçak gemilerimiz, amfibi uçak gemisi, denizaltılarımız, insansız hava, kara, deniz araçlarımız, denizaltı araçlarımız.
Vatoz ve diğer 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 teknolojide bir numara olana kadar durmak bize haram. Çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Bizler dünyanın dört bir tarafında adaleti ve nizamı kılıncıyla getiren kahraman, aziz ve necip milletimizin evlatları olaraktan ileriye, daha ileriye gideceğiz. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayıp Türkiye'yi seven milletler, bizimle beraber yürümek isteyen milletler. Yürüyoruz beraber. Geleceği beraber inşa edeceğiz inşallah. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.